Çocuklar hazır mısınız siz? Evet. Ben de hazırlarım. Anne sen benimkini hazırlayacaksın. Hadi. Açelya kızım hazır değil misin hala? Neye? Tatile gidiyoruz ya anneciğim otele. Ay unuttum ben onu. Hemen hazırlanıyorum. Tamam çıkın da hazırlanayım. Of kızım of. Hep senin yüzünden geç kalıyoruz. Ya anne ne alaka? Ben ne alayım? Pijama. Ay pijama. Alayım bir tane. Şunu alayım yerim. Anne kaç gün kalıyoruz? 3 oğlum. Çok kalmayacağız. Tamam 3 az gün. O yüzden çok bir şey almam gerek yok. Benim. Tamam yeter ya. Parfümsüz olmaz. Tamam ben hazırım. Bak abin hemen hazırlandı. Gel anneciğim biz de seni hazırlayalım. Tamam anne. Gel kızım sana da bir küçük bavul hazırlayalım. Böyle. Tamam anne. Sen küçüksün o yüzden sana bayağı bir kıyafet koyacağım. Denize girersin değil mi anneciğim? Hı hı. Tamam. Şöyle koyalım buradaki hepsini. Yeter bir tane de elbiseni alayım. Aa, evet elbiseni alayım. Tamam anneciğim. Sen de hazırsın gel. Mike gel biz hazırlanalım. Oğlum bavulları sen babanla aşağı indir. Mike ben senin kıyafetlerini ayarlarım. Tamam o zaman. Hadi inelim. Aynen. Ben de hemen hazırlanayım. Şunu hazırlanayım ben. Buraya kıyafet koyayım. Bununla gideyim. Ay elbiseyle gideyim. Ne kafasını yaşıyorum. Denize girir şunu alayım. Denize gireriz. Sabahlık. Bu da üst. Tamam. Bu kıyafet için. Bu da böyle şöyle küçük çantam. Nerede telefonum ya? Heh, telefonum. Küçük çantam neye uyabilir ki? Aman bir şeyleri uydururum ben buna. Bir tane anahtarım. Bir tane toplayayım. Tamam ben hazırım. Anne ben de hazırım. Yok kızım yani. 3 gün kalacağız alt üstü. Ya anne ya bir şey almadım ki çok. Tamam hadi. Ben aşağı ineyim o zaman hazırlayayım. Tamam anne biz de arabayı hazırlayalım ne yapalım. Çok kalabalıksınız ya. 4 tane 5 tane valizle gideceğiz. Ya annen ev kalabalık ne yapalım biz? Yani Lili'nin kıyafetlerini sizin valize koyabilirdi. Aa evet anne. Boş boşuna valiz taşıtırıyorsun bana. Üf, oğlum seni ya yürüyün hadi. Tamam anne tamam. Siz aşağı inin ben burada ikinci kat.
Ha. Siz aşağı kata inin. Ben hazırlıyorum. Hah. Sonunda ya. Pijama, elbise. Bir tane şunu alsak yeter. Mayka'da şunu alayım. Şunu giyeyim ben. Mayka bunu alayım. Şunu bu yüz. Bir de bu yüz alayım. Yeter ona. Ha, tamam. Yeter. Bekleyin bekleyin. Mayka bir şey giymeyecek misin sen yani? Güzel bir şeyler. Ya ben böyleyim. Tamam o zaman hadi. Ah, geldik, hadi inelim. <clears throat> Aynen. Oğlum verin bari. Ver Emre valizini. Kızım sen annenin kucağına. Ver kızım. Sağ ol babacığım. Abi sen de bunu almak ister misin? Yuh, nereye alayım ben onu tövbe ya. Tut kendi çantanı. Tamam ya, biraz cömert ol. Ben sana niye cömert olayım ki? Hadi yürüyün. <coughs> Baba tatili 5 gün uzatsana ya. Aynen baba. Uzatayım mı? Bilmem, uzat istersen. Tamam hadi 5 gün uzatayım tatili. Bilmiyorum ya. Bakarız oraya gidince bir şeyler. Tamam. Hadi. Of, güzelliğimize veda. Kızım taşımıyoruz ki babacığım. Ha. Evet. Sen taşınıyor musun? Sen? Oğlum sen git şu vapur şeye git lan. Açelya'nın gizli odasına. Tamam baba. Hop. Hop. Oğlum. Ya Survivor gibi yer yemin ederim. Hop. Açelya'nın odasına kilitleyeceğiz diye. Düştüğümüz hale bak ya. Şuraya koyayım anahtarı da. Şuraya saklayalım. Aç. Tamam. Baba sakladım çalılıkların arasına anahtarı da. Tamam oğlum. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Evet geldik. Anne çok iyi. 2 saatlik yoldaydı. Aynen. Aynen çocuklar da. Bir şey unuttum ben. Ne unuttun anne? Çocuklar ben güneş kremi unuttum. Anne şaka mısın? Anne bakalım. Tamam. Siz bakın o zaman.
Ben de bakayım. Bir bakayım, merak ettim. Yürüyün hadi. Anne dondurma alalım mı? Tamam. Bak. Biz bir tane aldık. Parasını babam verecek de. Arkadaşlar oyun kastı için özür dilerim. Parasını arkadan babam verecek. Ay burası yatmalık tam çok iyi benim için. Ay. Aa burada düğün de yapıyorlar. Bak bak. Tın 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 tın. Aa gelin damat yeri. Aa bir şey patladı burada. Bak bu bunun için. Nasıl? Uhu. Abla siz gelin ve damat mısınız? Ne alaka lan? Biz kardeşiz. Ne diyorsun lan? Tamam bir şey demedim. Sen de döverim seni. Bir botlardan gezelim mi? Mahsur kaldım burada. Ne yapacağım burada? Kokonat yiyeyim bari. Abi hadi buna binelim. Tamam hadi. Woohoo. Ama bu sonraki bölüm için. Ya hadi o zaman otele gidelim. Bak burası plaja, burası da otel. Hadi. Ah! Ah! Baba düşüyoruz biz. Ah! Dur gel babacığım, dur sakin ol gel. Çantamı. Kızım versen kardeşini tutamazsın. Baba verdim sen parasını. Verdim. Ay. Düşürüyor gerçekten ya. Ay. Hadi bakalım. Baba dur ben de ineyim arabadan. Heh indim. Kapatayım kısmını ve çık çık. Evet merhaba, hoş geldiniz. Eşyalarınızı buraya koymak ister misiniz? Tabii ki de isteriz çünkü çok yorulduk gerçekten. Kızım koy kol çantanı. Tamam. Bu rezervler orada. Sabah akşam öğle yemeğimiz de ileride. Ben size oteli tanıtayım. Tamam. Çok heyecanlı. Biz rezerveyi konuşalım abinizle. Siz bakın. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Benim ismim Hakan. Merhaba Hakan Bey. Burada bekleme yeri. Burada mayonuz yoksa mayo alabilirsiniz. Anne diş fırçası alalım. Çok güzel rengi. Tamam kızım alalım da. Şunu bir deneyebilir miyim? Pardon. Ay anne bu ne çingene gibi kızım. Yani birazcık öyle. Hani güneş kremi almamıştık ya, alsak mı? Bilmem. Anne bak mayo. Ama anneciğim senin var. Anne olsun alalım.
Tamam kızım, diğer günler bakarız, tamam mı? Şimdi ilk geldik gibi bekleyelim, sabırlı. Sabırsız olmayın. Burası yemekhanemiz, daha hiç kimse yok. Akşam yemek servisine başlayacağız. Daha yeni yemek servisi bitti. Aa anne, güzel yemekler varmış. Burası sınırsız kafeterya değil mi? Evet. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Hiç kimse size karışmıyor. Burada böyle yiyebilirsiniz karşılıklı. Eşinizle. Çocuklar buraya oturur. Biz çocuk sandalyesi burada var. Buraya oturur çocuklar. Ha tamam. Böyle. Şimdi biz gelin gidelim onların yanına. Ben size uygun olan odaları Hakan Bey'e söyleyeyim, gezdirsin. Tamam Sibel Hanım. Evet, Sibel Hanım şimdi odaları söyleyecektir. Ben de size şeyleri göstereceğim. Hakan Bey buyurun Sibel Hanım. Gösterebilir miyiz acaba odaları? Tabii ki de. Anahtar. Buyur. Tamam. Buyurun anahtarları siz tutun. Ben onları çıkışta alacağım. Buyurun. Çünkü ben bunları taşıyacağım da. Odanıza. Ay çocuğum ne yapıyor burada? Hiç. Ne ne ne. Neyse. Buyurun siz de binin. Ben de bineyim. Tabi bu asansör taşıyacak mı? 20 kişilik bu asansör. Biz şimdi 30 kişi olmasın? İlk birinci kata çıkıyoruz. Tamam. Bu arada odalarımız şey de var. Bir tane odada şunu koyayım, eşyaları çıkarmakla uğraşmayalım. Bir tane oda iki kişilik, yani bir oda var. İki tane bir ranza, yatak odası, bir de beşik var. Bence sizi o eve götüreyim ben. Ya da çocuklar ayrı mı kalsın? Bilmiyorum ki. Biz başka oda alalım istersen ama çocuklar ayrı mı kalsın? Bilmiyoruz, bir bakalım. Tabii şu anahtar alabilir miyim? Mehmet. Ne var Ali Usta? Ali değilim ben. Hakan Hakan. Tamam Hakan Usta. Biz geçiyoruz odaya, bir bakacağız. Tamam, burada temizlik önlemleri var. İsterseniz perdeyi açalım. Pardon. Buyurun. Burada eşya var. Bu hediye. Ha gerçekten mi çok iyi. <coughs> Atakan. Ay Atakan diyorum. Mike. Burada kalalım mı ya? Bunu bedavaya alırım. Ya sen de. Ben sana alırım Emily. Burası böyle, burada iyi şey göründü. Elmas. <laughs> Neyse neyse buyurun, burası da böyle işte. Bir saniye bir saniye bir şey. Bu çift kişilik bile değil, bu tek kişilik. Evet. Böyle bir yer. O yüzden ben size burada tavsiye ettim. Ya burayı niye tavsiye ediyorsunuz o zaman beyefendi, çıkalım hemen.
Bence de. Allah Allah. Gururumuz yani incildi. Bize en güzel odayı çıkarın dediğiniz odayı. İkinci bir odayı da göstereyim. Belki orayı da beğenirsiniz ama. Tamam. Anne bununla ilgili video atarız değil mi? Atarız kızım, atarız. Tamam. Dediğim oda bu. Aa, anne dediği oda buymuş. Üçüncü katta başka oda var. Evet, şimdi gümüş anahtar alabilir miyim? Tabii ki de buyurun Hakan abi. Evet geçin buyurun. Tamam. Anne bu bizim olsun. <laughs> Yani biz bırakalım. Ay pardon bana. 1, 2, 3, 4, 5 kişilik tam. Saymamıza gerek yoktu. Gördük zaten. Ay anne balkonda var. Güzelmiş. Denizi görüyoruz. Aa, evet daha önce denizden çıktık buraya. Evet. Aa, mutfağı da güzel. Ay banyosu da güzel. Ama mutfağı yok ama olsun yani. Sıkıntı değil. Daha aşağı diyoruz. Aa bak. Burada siz açelya ile kalırsınız. Ben bununla niye aynı odada kalıyorum? Ben seninle niye kalıyorum? Ama ses çıkarmamışlar çünkü müşteriler rahatsız olur. Anladım. Parayla geliyorsun beyefendi. Burası böyle gardırop. Burası da işte yatak odasınız. Burada çocuk yatması için dediğim gibi. Tamam biz burayı kiralayak mı Mike? Bilmem ama. Tamam siz bana verin. Bu gümüş anahtar bende. Bunu atacağız. Yani ben başkasına vereceğim. Şöyle. Şöyle koyuyorum ben buraya. Bip koydum. Tamam. Gelin biz o zaman inelim de akşam oldu. Evet. Son evimize geçelim. Akşam oldu. Akşam yemeği yer miyiz? Akşam yemeği yani biraz sonra. Tamam. Burası VIP. Aa bak VIP'miş bak. Buraya alak. Aynı fiyatı mı? Yok. 1000 lira fark var. 1000 lira. Evet buyurun. Ay anne bak girişi güzel. Çantayı gitmiyor ama. Aa bak jacuzzi de var anne. Kızım ne jacuzzi küvet burası. De bir tane yatak var işte. İşte o yüzden bir sıkıntı da. Koltuk var. Güzel bak diğerinde salon yoktu. Burada da yatak odası. Aa güzelmiş Mike bak burası. Aynen Mili. Burada böyle yemek yenilen bir yer var. Bence alırsınız burayı. Bir de böyle manzara izlemek için yer. Bip. Böyle.
Ama bilmiyoruz ki yani. Allah Allah. Bilmez. Bilmeyiz ki. Sence bile aşağı kata alalım bence biz Mike ya. Bilmiyorum. Ha doğru doğru. Burası zaten başka birinin odası. Burası dolu. Nasıl ya? Bakın telefon falan. Eyvah eyvah, çabuk çabuk. La biz dolu odaya getirmişler ya. Aynen. Allah'ım siz beyefendi ne biçim adamsınız? Ne yapayım yani? Yemek kafam karışıyor. Hani oradaki yemeklerden anlamalıydık zaten. Biz de safız. Hadi çabuk çabuk çıkın. Hadi çıkıyoruz beyefendi, itmeyin ya. <coughs> Aynen. Sizin oda ikinci oda o zaman. Aynen öyle. Tamam. Buyurun. Anne artık yoruldum. Ben de. Evet buyurun. Buyurun Mike Bey. Eşyalarınızı koyayım ben. Taşırsınız. Tamam sağ ol. Ay anne ne gıcık bir adammış. Hakan'mış ismi bir de. Hemen hemen yatmak istiyorum. Alayım bu bavullarımı. Yerleşeyim. Çok yorgunum. Çocuklar yarın yerleşiriz bence. Yok anne ben şimdi yerleşeceğim. Yarın falan hiç uğraşamam. Yok yani. Çantamı buraya koyayım da. Telefonumu. Aa, şöyle. Küçük anahtarım, küçük çantam, kıyafetlerim. Tamam ben yerleştim. Tamam kızım. Ana. Allah'ım ya. Pijamamı almamışım. Anne pijamamı almamışım. Tamam kızım sabahlıkla uyursun, bir şey olmaz. Anne sabahlık sabah giyinen bir şey ya. Ben pijamamı istiyorum. Ya kızım şu an sabahlık da pijama gibi. Anne abimin bile sabahlığı var yani. Bir tek benim sabahlığım yok. Ay pijamam yok. Benim pijamamı giyeceğim mi? Ya yok ben seni niye giyeyim sümüklü sümüklü. O zaman kızım sabahlığını giy. Aynen. Tamam ya sabahlığımı giyiyorum. Çok gıcıksınız hepiniz. Ya nefret ediyorum ya. Uyuyorum üst katta ben. Ay alt katta uyuyayım, korktum. Allah'ım ya. Gel Mike gel. Ya. Biz Mike böyle çocuklarla tatile gelmeyeceğiz. Aynen ya. Ay Emily.
Hadi giy pijamanı sen de Mike. Tamam artık yeter. Çok yorulduk bugün. Aynen ya. Sen yat Mike. Ben çocuğu yıkayayım. Lili. Tamam. Gel anneciğim. Ay şuraya. Senin kıyafetlerini buraya koyacağım. Tamam anne. Yarın geliriz, tamam mı burada? Ey, senin pijamanı da unuttuk. Her şeyi unuttuk biz. Of ya. Tamam ağlama. Sen o zaman bununla uyu, tamam mı? Tamam anne. Ne yapalım? Sen ablan gibi en azından mızmızlanmıyorsun. Ablan çok mızmızlanıyor. Hadi iyi geceler anneciğim. Ay <laughs> pardon arkadaşlar. Hadi iyi geceler anneciğim. Sana de anne. Öf, hepsi uyudu ya. Ben kaldım burada. Hıyar gibi. Zaten hıyarsın. Lan sen beni mi dinliyorsun ha? Sus. Ya Allah'ım, 3 tane kıyafet getirdim. Şaka mıyım? Ya bu kadar deliyim ben. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.